Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için dışarıda yediklerinizden bile daha çıtır ve de daha lezzetli nefis bir patates kızartması tarifi hazırladım. Eminim birçoğunuz şimdiden tarif için sabırsızlanıyordur. O yüzden sizleri çok bekletmiyorum ve hemen tarife geçiyorum. Tarifimiz için şöyle büyük boy üç adet patates kullandım. Öncelikle kabuklarını soydum ve güzelce yıkadım. Daha sonra ise e, gelişi güzel bir şekilde doğruyorum. Çabuk pişmesi için daha küçük e, doğramanızı tavsiye ederim. Özellikle de nişastasından arınması için, yani patateslerimizin e, nişastasını tamamen suya vermesi için bu şekilde doğramanız çok önemli. Şimdi uygun bir tencerenin içerisine aldım ve üzerine geçinceye kadar su ilave ediyorum. Suyunu ekledikten sonra tenceremizi ocağa alalım ve orta ateşte tencerenin kapağı kapalı bir şekilde patateslerimizin haşlanmasını bekleyelim. Ara sıra kontrol etmeyi unutmayalım. Çok fazla ezilmesine gerek yok. Sadece güzel bir şekilde pişmesi yeterli olacaktır. Şöyle bir kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi yeterince pişmiş, ezilmeye başlamış bile. Şimdi tencereyi ocaktan alıyorum ve patateslerimizi uygun bir süzgecin üzerinden süzüyorum. Süzdüğünüz süzgecin özellikle çok fazla iri gözlü olmamasına dikkat edin. Çünkü daha sonrasında, yani patateslerimizi süzdükten sonra patateslerimizi bu süzgeçten geçireceğiz. Şimdi altına toplanan suyun tamamını boşaltıyorum. Ve süzgecimizi tekrardan kabın üzerine alalım ve bir çatalla veya patates ezici yardımıyla patateslerimizi ezmeye başlayalım. Çatalla yeteri kadar ezdikten sonra kaşıkla üzerinden bastırarak patateslerin süzgeçten geçmesini sağlayalım. Bu arada tarifin bir benzerini daha öncesinde paylaştığımda çokça kez sorulmuştu ki sadece ezsek olmaz mı? Yani süzgeçten geçirmek şart mı? Evet, süzgeçten geçirmemiz şart çünkü patateslerimizin tamamen pürüzsüz bir kıvam aldığından emin olmalıyız. Eğer ki patateslerimiz pürüzsüz bir kıvam almaz ise daha sonrasında hamurumuz yağ çekebilir. Ve patates püremizi şöyle bir karıştırıp beş on dakika kadar tamamen ılımasını bekleyelim. Ilıdıktan sonra artık diğer malzemelerini ilave edebiliriz. Öncelikle üç dolu yemek kaşığı kadar pirinç unu ekleyelim. Sonra iki dolu yemek kaşığı mısır nişastası. Bu arada buğday nişastası olmaz, mutlaka mısır nişastası olmalı. Ve damak zevkimize göre de tuz ilave edelim. Geçelim baharatlarını eklemeye. bir çay kaşığı kadar karabiber, bir çay kaşığı isteğe bağlı toz sarımsak, bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı kırmızı biber, isterseniz acı, ben tatlı kullandım. bir çay kaşığı kadar toz şeker ve bir tutam kadar çok ince kıyılmış maydanoz ilave edelim. Şimdi karışımımızı tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştırmaya devam edelim. Malzemelerin birbirine tamamen geçmesi için kaşıkla üzerinden bu şekilde bastırmanızı tavsiye ederim. Şimdi kıvamına göre üzerine bir iki yemek kaşığı kadar su ilavesi yapalım. Benimki çok kuru olduğu için iki yemek kaşığı kadar su ekledim. Eğer kıvamı tam gelmişse su ilave etmenize gerek yok. Eğer benimki gibi çok fazla kuru ise, hamurunuz ele yapışırsa ve de birbirini tamamen tutmadıysa benim gibi su ekleyebilirsiniz. Şimdi istediğim kıvama geldi. Bu aşamada ben daha öncesinde baharatları eklediğimde içerisine kabartma tozu eklemeyi unutmuştum. Ve, e, yarım tatlı kaşığı kadar da kabartma tozunu ekleyip güzelce karıştırmaya devam ediyorum. Ve hamurumuz artık hazır oldu. Ne çok fazla katı ne de çok yumuşak bir hamur olmalı. Sadece malzemelerin birbirini tutması yeterli olacaktır. Şimdi kaşığın ucuyla elimize hamurdan birazcık alalım ve olabildiğince küçük boylarda toplar haline getirelim. Bu arada ne kadar küçük yaparsanız o kadar da çıtır olur. Eğer isterseniz ki dışı çıtır içi yumuşak olsun, o zaman, e, hamurları daha büyük şekilde yuvarlayabilirsiniz. Ve hamurun yarısı ile yuvarlak toplar yaptıktan sonra diğer yarısına ise çubuk şeklini veriyorum. Bunun için hamurdan bir parça alıp elinizle düz bir zeminin üzerinde yuvarlamanız yeterli olacaktır. Tarifimi buraya kadar izleyen çok değerli izleyicilerim, beni her nerelerden takip ediyor iseniz yorum kısmında bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi belirtirseniz çok sevinirim. Eğer denediğiniz, bildiğiniz ve de çok sevdiğiniz patates kızartması tarifleriniz var ise onu da yorum kısmında yazarsanız deneyecek olan herkes için fikir olmuş olursunuz. Şimdiden değerli yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Ve hazırlamış olduğumuz hamurun yarısına top, diğer yarısına ise çubuk şeklini verdik. Şimdi ise geçelim pişirmeye. Bunun için uygun bir tavayı ocağa alalım. İçerisine bolca sıvı yağ ilave edip yağı kaynama derecesine kadar ısıtalım. Aksi takdirde hamurunuz dağılabilir. O yüzden ilk aşamada mutlaka yağınız çok sıcak olmalı.
Patates toplarımız yeterince kızardıktan sonra mutfak havlusu serilmiş servis tabağına alalım ve geriye kalan hamurumuzu da aynı şekilde kızartmaya devam edelim. Çubuk halinde olan hamurlarımızı kızartırken birazcık dikkatli olalım. Hepsini aynı anda atmayalım. Biri birazcık kızarmaya başladıktan sonra diğerini atalım. Aksi takdirde mıknatıs gibi birbirine yapışacaklar. Ve çıtır çıtır patates çubuklarımız ve de toplarımız artık servise hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak ister sosyal medya hesaplarınızda isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.